Arkadaşlar merhaba. Görüyorsunuz köpek yaralı. Kulağında yara var. Arka ayağında var. Şu göğsünde var. Kafasının alnının orada var. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, Antika tekrar kızana geldi. Köpeklerini başına, köpekleri başına toplamış ve buralarda buralara geliyor arkadaşlar yani Antika. Çünkü Antika'ya da biz baktığımız için, yani beslediğimiz için, yani Boyka'dan alsa da almasa da ben o köpeğe bakacağım yani. Bakın köpeğin kafa mafası ne hale gelmiş. Bu da gece üçte sıyırmış kaçmış. Şu direğe sarmış arkadaşlar zinciri. Ve ondan sonra da boynuna sıyırmış. Bel tasması, çengeli, hiçbir şey bırakmadan gitmiş. Köpeklerin sesine uyandık. Ve gittiğimizde yani dört tane köpek Boyka'ya çökmüş. Öldüreceklerdi hayvanı. Köpekler de öyle boş köpekler değiller tabi. Yani buradan onlara söylemek istediğim tek bir şey var. Bu yakınlarda bizi izleyenler, komşularımıza lütfen köpeklerinizi bağlayın arkadaşlar. Yani köpeği bakın ne hale getirmişler. Abi Boyka'da ikisini çok perişan etti. Elinden alana kadar canımız çıktı. Bu haliyle savaştı. Yani köpek, köpeğin bir türlü yüzünü düzeltemiyoruz ya. Oğlum. Aslan ölmedi arkadaşlar. Yaralı ve yaraları iyileşmek üzere. Artık yeter yani. Herkes köpeklerine lütfen sahip çıksın. Köpeklerinizi bağlayın. Mesela onlar buraya gelmemiş olsaydı tamam köpek kızandı olabilir. Ya başka köpekler gelmezdi buraya. Bu sıyırıp gitse bile ne? Yani köpekler olmadığı için boğuşma falan bile olmazdı. Bakın köpeğin haline bakın. Yazık günah ya. Ya bir köpeğin bayağı bir mahvetti. Elinden alana kadar canımız çıktı. İki tanesi kaçtılar arkadaşlar. Yani yoksa Boyka kızana takılmış olsaydı, uzak yerlere gitmiş olsaydı emin olun ki yani dördü bir olup bunu öldüreceklerdi.
Bakın kulağından hala kan geliyor. Şu göğüs hizasında, kolunun üstünde, göğsünde şey var. Yarası var. Arka bacağında var. Alnında var. <clears throat> Yani ona rağmen dört tane köpek binmiş. Köpekte hiç mi ses olmaz ya? Hiç mi bağırmaz? Antikanın havlama sesine gidiyorum ya. Boyka. Antibiyotiğini falan yaptım arkadaşlar. Yani kısa zamanda toplayacaktır. Ama bu tür olayların son bulması için yani bu civardaki komşularımız, bizi izleyenler illaki vardır. Yoksa da birbirine haber versinler, kim izliyorsa zaten. Köpeklerini de bağlasınlar. Yani orada bence şanslılardı. Dört tane köpek denk geldi. Ya tek köpeğe denk gelmiş olsaydı durum çok ayrı olacaktı. Boyka boş değil arkadaşlar. Bakın Boyka altından çıkmış. İki tanesi zaten kaçtı. İki köpek kaldı. Yani o ikisi bunu yıkamadılar arkadaşlar. Zaten birisinin ayağını kıracaktı yani. Belki de kırılmıştır, bilmiyorum. Tuttuğu yere bırakmıyor. Zaten öyle ki sinirlenmişti ki. Yani yazık günah yani bu köpekler. Güzel hayvanlar arkadaşlar. Bakın köpeğin yüzünü yani yaradan bereden kurtaramıyorum bu yüzden. Başka yerinde hiç şu ana kadar teke tek dövüştüğü köpeklerde, kavga ettiği köpeklerle hiçbirinden bu kadar yara almamıştı. Sadece aldığı tek yara kısmı kafa kafasından alıyor arkadaşlar. Bakın haritaya dönmüş köpeğin yüzü. Şuradan da göstereyim size. Bakın. Haritaya dönmüş ha hayvanın yüzü. Yani boş köpek değil. Şu ana kadar başka hiçbir yerinden yara almadı. Sadece yara aldığı tek nokta kafası. O da köpekler boğuştuğu zaman bunları ayırmak için bunu çekiyoruz, onu çekiyoruz. Boyka da yanağından, kulağından bir yerde tuttuğu zaman o köpek de kafa kafaya geliyorlar. Onlar da köpeğin yüzünü kemire kemire haritaya çevirmişler. Yani onlar da köpeklerini seviyorsa lütfen köpeklerini bağlasınlar. Dediğim gibi aslan ölmedi. Yaralı ve yaraları iyileşmek üzere. Buradan kim ne anlıyorsa anlasın. Yazık günah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.